Evet arkadaşlar, hepinize video hoş geldiniz, sefalar getirin, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur diye umuyorum. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi gençler, biliyorsunuz ki yeni eventi, yeni sezona son günler, hatta son gün kaldı zaten. O kadar sağlam şeyler getirdim ki beşinci sezonda neler olacağı, ne haritamın ne olacak, çok sağlam şeyler var. Zaten video sonuna kadar izleyin, göreceksiniz. Yeni gelecek Spider-Man kostümü, ondan sonra yeni gelecek haritalar, yeni gelecek yerler, event olacak. Yarın ben de eventte olacağım, saat dokuzda event açacağım. Babamla event izleyeceğiz, bakın unutmayın. Eğer benimle izlerseniz babamla beraber event izlediğimi zaten göreceksiniz. Ve sizlerden tek bir ricam var gençler. Hype'lı mısınız? Bakın bu videoya sadece yeni sezona hype'lı olanlar like atsın. Sadece bak, hype'lı değilsen atma. Bak sakın. Ayrıca e, gençler biliyorsunuz yarın event olacak. Ben de yine olacağım. Eğer bana savaş bileti alırken destek olmak isterseniz.
Berkaycığım, video mu çekiyorsun?
Efendim? Evet baba, video çekiyorum, ne oldu?
Ya bir şey diyeceğim ben senin arkadaşlar. Arkadaşlar ya bizi seviyor musunuz gerçekten? Ya seviyorsan şu W Soldier'ı kullanın ya.
Bak ama kim sadece biliyor musun?
Sadece kim?
Sevenler. <laughs> Adamsınız.
Adamsın.
<laughs> Hepinize keyifli seyirler dilerim. Savaş bileti alırken W Soldier'ı unutmayın. Hadi bakalım videoya geçelim. Keyifli seyirler dilerim. Evet gençler, şimdi geldik videomuza. Önce sizlere Fortnite'ın bu sezonda yaşanmış en iyi olayları göstereceğim. En iyi bug'ları vesaire göstereceğim. Kesinlikle ilginizi çekeceğini düşündüm. Önce bundan göstereceğim. Ondan sonra da top on bu arada en iyi on tane bug ve oyunda yaşanmış en iyi olaylar gençler bunlar. Bunların ilginizi çekeceğini düşündüm. Ve ayrıyetten de yeni kostümleri hepsini bu videoda göstereceğim. Merak etmeyin. O bak mesela bu hatırlıyorsunuz, adam onu şey yapmış, bürünmüş, ondan sonra da vurmuş. Aha, Silver Surfer olup görmüyor. <laughs> Bunu bir kere ben de yapmıştım yayınlarda, belki hatırlıyorsunuzdur. Arkadaşlar bu arada babam kendi yeni bir YouTube kanalı açtı. O da güzel videolar çekiyor. Ona da gidip aşağıda abone olursanız çok sevinirim. Ve Uğur abi başarılar yazarsınız, böyle like bırakırsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Açıklama kısmında kanal var. Lütfen gidip bir bakın, abone olun bak, rica ederim. Dediğim gibi kostümleri vesaire de bu videoda göreceksiniz. O yüzden geçmeyin. Bunlar da en iyi yaşanmış olaylar gençler. Hoşunuza gideceğini düşündüğüm için böyle bir şey yapmak istedim. Adam görmedi bile. Çünkü Silver Surfer biliyorsunuz gümüş rengi var. Gözükmüyor yani doğal olarak. Bakalım dokuz numaraya geçtik.
Take a look at Avery sky with this thing.
Aa, dokuz numarada ne var? Aha. Ne yapacak reis? Son iki kişi kalmış. Göster bize gücünü kanka. Aa, Silver Surfer'e bindi. Biliyorsunuz Silver Surfer da ilk başta gelen mistiklerden bir tanesiydi. Dans bombasıyla zıpla. Bak kesin kendine atacak dans bombasını. İzleyin. Vallahi izlemedim bu arada videoyu. Aa, yok, öyle bir şey olmadı. <laughs> Öyle bir şey olmadı. Hiç alakasız bir şey oldu. Güzel vurdu harbi. Güzel oynadı da bu böyle oha dedirtecek bir şey değildi bence. Bilmiyorum, ne düşünüyorsunuz? <laughs> Ne düşünüyorsunuz yani? Evet, bu da oyundaki buglardan bir tanesi. Kediyle buzu karıştırmışlar. Yani komik bir görüntü olmuş. Hani gene fena değil, idare eder bence. Böyle bir kostüm olsa bence bu arada muz kostümü daha güzel olurmuş. Ne diyorsunuz gençler? Daha iyi yani, daha idare eder. yedi numaraya geldik. Bakalım yedi numara ne var? Bu arada şunu da söyleyeyim gençler. Ee, yeni sezonda gelecek silahları vesaire de şimdi göreceksiniz, merak etmeyin. Yeni hangi silahlar gelecek? Yeni kostümler ne? Neler gelecek? Hepsini göstereceğim. Ne oldu? Bir canı kaldı. O onu vurdu kral. O, aynı anda vurdu. Yo.
Ne oldu? Bot mu öldürdü onu?
Of people. And that's not even including
Ne oldu oğlum, orada bir olaylar koptu, anlamadım. He, Iron Man öldürmüş. Aga be, biliyorsunuz ben de çok ölmüştüm Iron Man'e. Hatırlıyorsunuzdur.
Wolverine onto the definitely brought
Aa, top altı bakalım ne olacak. Wolverine oyunda kesmesi en zor karakterlerden bir tanesi gençler. Biriniz illa keserken yok olmuştur yani Wolverine'e. Aha. Kral büyük ihtimal vuramayacak. beş canı, otuz bir canı var çünkü. Heyecan yaptı reis. Oğlum o, o ses ne? Ne yapıyorsun kanka? O nasıl bir ses oğlum? O ne oluyor? <laughs> Tövbe tövbe. Beşinciye geldik.
These are some of the most insane
Aha. Beşinci de neymiş bakalım. Bu da en iyi chapter'ın en iyi hareketlerinden bir tanesiymiş diyor reis. Oha! Bu bayağı büyük şans yalnız. Hani bu böyle bir şey imkanı yok yani. Bu imkansız bir şey gençler. Bu tamamen şans, sıçmış yemiş gelmiş yani. Adam iki tane Midas'ı aynı anda mı tutuyormuş? Bir dakika. İzleyin şimdi. Aynı ne? Bir dakika, Midas'ı bulmuş, bir tane daha mı tutacak? Bir gitsin bakalım. Ya da iki tane Midas bulmuş. Oha, iki tane Midas bulmuş. Bu aşırı büyük şans ya. Hani böyle bir şansınız varsa zaten hiç bana bulaşmayın yani.
during a tournament interview.
Aha, Tfue Reis. Ne çıkardı o? Muz yiyor. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum Tfue?
What do you do to get ready for an intense
Hes. Niye muz yiyor? Adam canlı yayındayken muz yiyor gençler Tfue. <laughs> Böyle de bir komik an olmuş. Aha, son iki kaldı.
Then drop a like on the video.
Son iki kaldı. Bakalım ikinci neymiş? En iyi ikinci olay.
And it's definitely fun to see what people
Wolverine Iron Man zaten çok güçlü diyor gençler. Burada ne var? He, bütün bossları savaştırma muhabbeti. Biliyorsunuz bunu ben de yapmıştım zaten. Beni niye koymamış mesela? Hıyarlık yapmış gençler. Aa, arena maçı yaptırmış adam direkt. Bu adam daha iyi güzel yapmış. Direkt arena yeri yaptırmış baksanıza. Oha. Dördünü aynı anda savaştırmış. Belki biz de yapabiliriz böyle bir şey gençler. İster misiniz yorumlara yazın. Hepsini aynı anda savaştırmak böyle. Ne yapıyorsun? <laughs> Kendi kendine tribe girdi reis. Ve bu sezonun en iyi olayı gençler. Bakalım neymiş bu sezonun en iyi olayı? Merak ediyorum. İnşallah güzel bir şeydir. Beklediğimize değmiştir.
Arcane Gauntlets wanted to test They struck, well, not gold, but
İzliyoruz. Doktor Doom diyor. Biliyorsunuz bu arada bunun turnuvaları oluyordu. Oradan birini vurursan oyunu silerim. Oradan birini vurursan
he definitely hit something, but those were the best moments.
adam oradan kill aldı arkadaşlar. Neyse şimdi silahlara ve oyuna gelecek kostümlere geçebiliriz. Hadi bakalım. Evet gençler, şimdi tekrardan hoş geldiniz. Sizlere önce oyuna yeni gelecek bir sonraki sezonda olan Mystique'i göstermek istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi Yani zaten belki görmüşsünüzdür.
Ones are not going to be happening.
S M G bu, bildiğiniz S M G ama ikili S M G gençler ve ne kadar hızlı sıktığını görüyorsunuz.
The off chance in the life event.
Bu S M G büyük ihtimalle çok hızlı ve yani yirmi hasar falan vuracaktır.
We may never see him again as this Marvel season is coming to an end. I'm so sad. Also, there was code in the game for a male version of the Hulk skin.
Ama çok güçlü bir tane S M G olacaktır. Önce bunu göstermek istedim sizlere. Ve gençler biliyorsunuz ki Hulk'un gaması var.
We've got the female version in the Battle Pass, and then again, a male version is apparently going to be coming to the store at some point in this season.
Burada arkadaşımız bahsediyor ki Hulk'un biliyorsunuz kız versiyonu oyuna geldi. Ama da erkeği oyuna gelmedi.
It's in-game coded, however, that hasn't dropped yet.
Yani gençler önümüzdeki sezon erkek Hulk kesinlikle dosyalarda göründüğü üzere oyuna gelecek olan kostümlerden bir tanesi.
It's not been leaked in any in-game files. It's definitely not coming out this season. Potentially a skin at some point in the future, but one like, one prayer for the male new weapons.
Bunu bu arkadaş leaklemiş. Ali'ye kendisi zaten belki yazabiliyorsunuzdur. Ve gençler oyuna yaklaşık olarak bir sonraki sezon bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yeni E, silah gelecek.
Take a look at how many weapons are on screen here. Unfinished weapons have been scattered in game files for about a month or so now and are waiting to be used in the next season because Frozen in there.
Bunlar şu an ne olduğu bilinmiyor ama isimleri yazıyor gördüğünüz gibi. Big Money, Burst, Thermal, Thermal, Frozen, ondan sonra Storm Squad diye oyuna dokuz tane yeni silahlar gelecek.
We're obviously moving into a Christmas snowy period.
Zaten bakın buralarda hasarları vesaire yazıyor ama şu an ne yazık ki fotoğrafları yok. Mesela bakın burada ne yazıyormuş? Bu yirmi dört vuruyor. Bu yüz vuruyor. Oha o ne la öyle? on üç vuran var. on üç vuran var bir tane daha. yirmi iki, otuz ve yirmi dört hasarları bunlar görüyorsunuz. Vuruyorlar. Bunlar teker teker oyuna gelecek.
We've got Thermal, Burst, Big Money, Tracking, Prime Gun, Dragon Rush, Sniper, and more.
Hasarlarını buradan durdurup siz kendiniz bakabilirsiniz ama bu da önemli bir detay olduğu için yeni sezonda hangi silahların geleceğini sizlere bu şekilde hemen bir göstereyim.
The chance a lot of these weapons will be uncovered, built up entire lives for the next season.
Bence çünkü önemli bir detay.
So have a read of those names and let me know what you think.
dokuz tane silah çok büyük bir değişiklik olabilir yani gençler, öyle düşünün.
A lot of you Like white hair, just the way that slight like light creeps through the cracks of her arms, like rays of light against shadows.
Şimdi geldik gençler oyuna gelecek yeni kostümlere. Bunlar kesin olarak gelecek kostümler.
It's really entertaining.
Zaten görüyorsunuz böyle yani yavaş yavaş geçiyor abimiz.
Even the camo and the grim sight, it's lit up and creative.
Bu kostüm gelecekmiş. Bence çok güzel bir kostüm değil.
So thank you for entering aesthetic.
Hani böyle çok fazla kostüm var zaten biliyorsunuz oyunda.
But now on to number twenty-four, Try Hard Double.
Öyle çok şey değil. Bu kostüm de oyuna gelecekmiş.
Screamed by Mark Van This skin is the
Yani eh idare eder gençler. Ve gençler Phoenix bu kostümde oyuna dahil olacak kostümlerden bir tanesi.
number brings new meaning to the phrase rise from the ashes, as you are quite literally a pile of ash.
Bunlar bu arada konsept olan kostümleri yollamışlar buna Fortnite'a ve bunlar onaylanan kostümler, haberiniz olsun.
And as you get close, you take a body of blaze.
Yani bunlar normalde konsept kostümleriymiş ama bu kostümleri Fortnite onaylamış ve bu kostümler artık önümüzdeki sezonlarda Fortnite'a gelecek kostümlerden.
Titanic flame oh, but I don't know, the hitbox might be You haven't
Gördüğünüz gibi bu da efsane güzel gözüken kostümlerden bir tanesi.
Unreal job. Thanks for entering. Number five, we have the Shattered Crystal.
Gençler oyuna gelecek en yakın Spider-Man kostümünü benzetmiş bu arkadaş gördüğünüz gibi. Spider-Man kostümü de önümüze gelecek, önümüzdeki sezon gelecek olan kostümlerden bir tanesi. Kesinlikle ve kesinlikle gelecek. Merak etmeyin yani garanti göreceksiniz zaten. Bu arkadaş da konseptini yapmış. Bu şekilde oyunda en yakın görünüşünü yapmaya çalışmış kendisi ki bayağı iyi yapmış zaten görüyorsunuz. Ama haberiniz olsun, Spider-Man'de önümüzdeki sezon gelecek kostümlerden bir tanesi. Bunları size bu şekilde göstermek istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Yarın eventte görüşmek üzere. Yani kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın. Bay bay.